Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün F NAF'ın üçüncü bölümündeyim. Ve bu oyunda sadece bir, bir yaratık olan Springtrap bizi öldürebiliyor. Hemen başlayalım. Evet. Ben bu oyunu, bu oyunun bu bölümünü bir kez oynamıştım ve altıncı geceye kadar dayanabildim. altıncı geceden de ve başladık. Çok kolay aslında. Eğer kameraya bakmaz, çok kameraya bakmamanız lazım. Çok bakarsanız bu sefer Springtrap geliyor. Ve siz kameradayken selamünaleyküm diye açıyor böyle.
Hey, hey, glad you came back for another night.
O yüzden az, az bakacaksınız kameraya.
I promise it'll be a lot more interesting this time.
Buna da az bakacaksınız.
We found some, some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Exit.
So uh, let me just update you real
Kapatalım. Biraz kameralara bakacağım. Bir de eğer Springtrap gelirse sakın hiç başınızı hiç bir yere doğru hareket ettirmeyin. Direkt her, her zaman Springtrap'a bakın. Böylece oyunu hemen bitirebilirsiniz. Saat nereye oldu ya? Biraz şöyle şöyle yapıyoruz. İlk geceler çok gelmiyorlar zaten. O ne? Foxy'miş. Burada galiba Springtrap vardı. O yüzden kamera öyle. Bu Chucky. Sonra ve saat üç oldu hemen. Hmm. Burada da bilmiyorum ki mi? Evet öyleymiş. <clears throat> Oha, ne ara dört oldu? Bu oyundaki zaman çok hızlı ilerliyor. Bu oyundaki en iyi özelliklerden biri senin enerjinin olmaması. Çok güzel değil mi? Saat beş oldu, birazdan altı olur herhalde. Çok hızlı bitiyor. Belki bu oyunun hepsini bitirebiliriz bundan dolayı. Ya da belki sadece ilk gece bakarız. Ve saat altı oldu. Ne oldu ya? Neyse. Ve ilk gece tabii ki de ölmedik. Arkadaşlar bu arada devamı da gelecek. dörde oynayacağım. F NAF'ın en korkunç oyunlarından biri. Bir de bu kişiyi takip edince ölüyoruz. Freddy ölecek birazdan. O beni takip ediyor. Aa, ne oldu?
Oyun çok fazla titretiyor, o yüzden korkuyor insan ölse bile. <clears throat> Ve ikinci gecemize geçtik. Ya, kapat şu telefonu. Birazdan. Springtrap burada galiba. Evet, burada. Bakayım yakınımda mı? Çok yakınımda. Springtrap hemen gelebilir. Özellikle kameraya çok baktığımız anda geliyor. O yüzden ikinci ve üçüncü gecelerde kameraya çok bakmamak gerekiyor. Saat bir oldu. Zaten zamanımız hızlı geçiyor. Yani o yüzden çok kameraya bakmaya gerek yok. Yani bazen canavarlar geliyor önümüze atlıyor ama ölmüyoruz yani. O yüzden onda bir sorun yok. Tamam, Springtrap cam altıya geçmiş. Aa, cam yediye ne ara geçti bu ya? Nerede? Evet, gözükmüyor. Ama ben oyun sesini kısmayı unutmuşum. Yine altıya geçti. Saat iki oldu. Yani böyle beklesek bile hemen saat geçiyor bu oyunda. Hiç yakalanmazsanız yani kameraya çok bakmamak gerekiyor. Evet, galiba ilk gecede olduğumuz için zaman o kadar hızlı ilerliyordu. Ama şu anda üç oldu. Springtrap hala cam altıda. Kamera bulanık oluyor. <clears throat> Freddy sanki ben. Springtrap geliyor. Cam beşe gelmiş. O oradan gördüm, bize bakıyor. Birazdan Springtrap buraya gelebilir. O yüzden korkuyorum. <clears throat> Ama öyle bir jump scare atmıyor yani. Korkunç değil. Ben oynadım ve bir kez jump scare yedim yani öldüm. Tabii önceden. Ne oluyor? Arkamızda mı? Ha, tam cam beşteymiş. dört, iki saat kaldı. Cam beşte, ha, oradaymış. Çok komik gözüküyor. Şu anda hiçbir yaratık gelmedi. Gelmesini istemiyorum. Şu anda saat beş oldu. Son bir saatimiz kaldı. O da hızlı geçer. Springtrap gelse bile kazanacağız yani.
Springtrap. Ben niye baktım kameraya, öldüm ya. Game over. Öf, ama en kolay oyunlardan birisiydi bu ya. Ben nasıl nasıl becerdim ölmeyi? Hadi bir tur daha oynayalım. Bu sefer kazanacağım. Kameraya hiç bakmayacağım bu sefer. Springtrap arkaya geçti. Direkt biz kamera baktığımızda öne geliyor. İlk bir bakalım Springtrap'ın yerine. Yani cam altta daha bakma. Yoksa öldürüyor. Zaten buraya gelirse ben böyle ona direkt baktığım an hiç hareket falan edemeyeceği için direkt oyunu kazanacağım. Yani o yüzden hep buraya bakacağım. <clears throat> Kameraya bakmıyoruz. Kameraya baktığımız zaman direkt önümüze ışınlanıyor. Saat bir oldu. Yani diğer canavarlar gelebilir, bizi korkutsunlar ama Springtrap gelmesin. Bir anda geliyor, insan korkuyor. Ben nasıl becerdim o zaman da açmayı? Tam da Springtrap şu kapının önüne gelecekti, o zaman açmışım. Ne güzel saat beş olmuştu ya. Neyse, başarabiliriz. Son tura kadar tabii ki oynamaya devam etmeyeceğim. Her FNAF oyununda ulaşmamız, videoyu bitirmek için ulaşmamız gereken üçüncü gün. Ve üçüncü güne eğer ulaşırsam ve üçüncü geceyi de geçersem bu, bu video bitecek. Ama yine bu gece de ölürsem yine bitecek. Bu sefer ölmeyeceğim. <clears throat> Yani diğer FNAF oyunlarında üçe kadar geleceğimi hiç düşünmüyorum. Özellikle FNAF dörtte. Çünkü çok korkunç. <clears throat> O yüzden hiç geleceğimi düşünmüyorum. Ses geliyor. Saat üç, daha üç saat var. Springtrap buraya mı geliyor? Hayır, o kameraya asla bakmayacağım. Sonra Springtrap bir anda önüme ışınlanıyor. Saat dört, saat geçmiyor. Arkadaşlar, eğer FNAF dördün gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like gelsin. Yani üç like gelmese de çekeceğim. Yine bir şey değişmiyor. <laughs> Evet, son bir saatimiz kaldı. Ve hiç Springtrap'ın buraya geleceğini düşünmüyorum. Gelirse oyun bitecek. Hayır, gelme.
Arkadaşlar bir de F N A F'ın başka bir tane en zor oyunlarından biri olan oyun var. Adını unuttum şu anda. O oyunu da oynayacağım. Ben bir kez yükledim, denedim. Sonunda. Hatta yükledim yüklemedim hatırlamıyorum ama YouTuber'lardan bayağı bir gördüm. Çok zor bir oyun. Başardık. Ve bu sefer de Bonnie, o en sevdiğim karakter. Sizin bu arada en sevdiğiniz karakter hangisi, yorumlara yazın. Yürü Bonnie yürü. Hayır, Bonnie ölmesin. Hayır istemiyorum. Bonnie ölmesin. Ama ya Bonnie niye öldün ya? Evet. Son oynayacağımız gün bugün. Ve kazanacağım. Springtrap'ın nerede olduğuna bakalım. Cam alttaymış. Daha bakmıyoruz. Kapat telefonu. Hmm. <clears throat> Bir de arkadaşlar Max Me Max Miran'la videomuzun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dünkü videomuza da like atın. Dün çektik ama ben bugün yolladım. Çünkü işim vardı. Ve korku videolarının devamı da gelecek. İstediğiniz korku oyunlarını yazabilirsiniz veya herhangi bir oyunu. Oynayacağız. Ve Minecraft'ın devamını getirmeyi düşünmüyorum. Çünkü izlenmiyor Minecraft videosu. Bir de Minecraft artık bana eğlenceli gelmiyor. Ama isterseniz devam ettirebilirim. Saat nerede kaldı? Neyse, bu bizim iyi bir şey. İyi bir şey olduğu için sorun yok. Hadi üç ol, saat üç ol hadi. Bu ses ne? Hayır, kamerayı açmak istemiyorum. Spring, Springtrap burası spam olmasın ya. Yok hayır hayır. İstemiyorum.
Daha iki saatimiz var. Çok zor. Ben niye buna zor dedim ki, hiç zor <laughs> değil. Bekliyoruz sadece. Ama kamerayı hiç açmayacağım. Yani arkadaşlar bu oyunun geçme yöntemi benim için şöyle. Kamerayı bir kez aç, Springtrap'lara da bak, o kadar. Zaten saat hızlı geçtiği için hemen oyunu kazanıyorsunuz. beşinci gece, altıncı gece hemen geçebiliyorsunuz. <gasps> Hayır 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 Ferdi, hayır Ferdi. Aa. Korktum lan. Aa, Springtrap geldi. Hayır ama bu nasıl oldu? Hayır, oyunda hile var, hile bu. Bozuk oyun, bozuk. Bozuk, hayır hayır hayır. Ben kabul etmiyorum. Geçtim sayılıyor. Yani bir Freddy geldi diye şey mi oluyor hemen? Ölüyor muyuz? Springtrap hemen ışınlanıyor mu? Çok saçma. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.